SkySpor ekranlarından herkese merhaba. Mixed Zone'un yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Emre Zabunoğlu ile birlikte Süper Lig'in gündemini değerlendireceğiz. Emre abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
İstersen Galatasaray'ın Göztepe galibiyetiyle başlayalım. Bodo Glimt ardından yine zorlu bir mücadele. Galatasaray üç birlik galibiyetle Göztepe'yi mağlup etmeyi başardı. Neler söylersin?
Güzel bir maç oluyordu. Göztepe golle başladı. Sonra Galatasaray baskısı. Yani Galatasaray'ın gol atacağının sinyalleri geliyordu. Yine aynı Bodo maçındaki gibi bir geri pas takibi ve Osimhen'in golünü izledik. Sonrasında kırmızı kart sonrası tabii ki işler çok fazla değişti. Okan Hoca buraya vurgu yaptı aslında. Gönderme yaptı yani. Rakibimiz Fenerbahçe maçında da on kişi kalmıştı. Ama o maçta puan almayı bildi. Biz on kişi olsalar da kazanmasını bildik de. Tabii aynı şey değil. Birisi kendi evindeydi, birisi deplasman. Bu çok farklı. Bir de Galatasaray'ın özellikle hücumsal olarak kabiliyeti ortadayken, rakip bir kişi eksikken maçı kazanması kaçınılmaz oluyor açıkçası. Ya burada tabii ki şimdi o pozisyonu değerlendirmeden bu maçı değerlendirmek de çok kolay değil. Ben ligimizin standartlarının çok kötü olduğunu düşünüyorum. Hakemlerimiz de çok kötü. Yani Galatasaray'ın golünde top rakipten gelmesine rağmen V A R'da incelendi mesela. Ben Fenerbahçe Trabzonspor maçında Onuachu'nun dirseğinde de iptal olmaması gerektiğini savunanlardanım. Bu pozisyonunda kırmızı kart olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani bizim standartımız çok düşük. Bir de ligimiz şöyle bir duruma gelmiş durumda. Ben bunu maç sonu canlı yayında da söyledim. Yani şimdi maç pozisyonda eğer Göztepe'li oyuncu Osimhen'in darbesini hissettiği an kendini bıraksa faul gelecek. Yani mücadeleye izin vermiyor bizim ligimiz. Yani Osimhen sonra tam tersini yaptı. Osimhen bu sefer de mücadele etmeye çalışan oyuncu kırmızı kart aldı. Ha Osimhen de bunu şöyle açıklıyor. Sky Spor'a verdiği röportajda Abdurrahman Sezgi'ye. E biz Liverpool maçında benzer bir pozisyonda penaltı aldık ve orada da Szoboszlai sarı kart gördü. E baktığında da o da kendince haklı olabilir ama maçı izlerken yani hakemlerin özellikle takdir haklarını şampiyonluğa oynayan veya puan durumuna göre verdiğini hissediyorsun bence. Bu maçta da aynı şekilde. Yani tam tersi bir pozisyonda Galatasaraylı bir oyuncuya veya Fenerbahçeli bir oyuncuya bence ikinci sarı karttan kırmızı kart çıkmazdı. Göztepe o kırmızı kartı görmese de Galatasaray bu maçı kazanır mıydı? Bence kazanırdı. Çünkü ona doğru evrilmişti iş. Yani veya Galatasaray'ın kendi evinde Göztepe'yi Yenmesi için hakeme ihtiyacı yok. Ama ya öyle bir yerde o kart çıkıyor ki maç bambaşka bir noktaya gidiyor. Ben bu olay Galatasaray'a da zarar veriyor. Yani Galatasaray belki normal bir şekilde kazanacağı maçı hakemle kazandığı e, durumuna düşüyor. Ama hakem standartımız maalesef e, bu şekilde. Çok fazla o pozisyon harici de maçı da değerlendiremiyorsun yani. Çünkü oraya kilitleniyor. Zaten on kişi kaldıktan sonra Göztepe, Galatasaray daha da fazlasını e, bulabilirdi. Ya burada Osimhen'le ilgili şunu söylemek istiyorum. Ya Osimhen bence geçen sezon taraflı tarafsız herkesin hem saygısını kazanmıştı performansıyla hem de ya ne oyuncu dedirtiyordu ki hala ne oyuncu diyoruz hepimiz. Herkes diyor ya inanılmaz bir oyuncu. Ama bu sene o da Süper Lig'e biraz fazla alıştı bence. Yani kendine olan darbeleri gösterme şekli, biraz daha fazla atması, rakiplerinin üzerine oynaması. Tabi bunlar futbolun içinde olan profesyonel hareketler ama bence ne Osimhen'in ne de Galatasaray'ın buna ihtiyacı var. Osimhen'in Galatasaray'ın attığı birinci golden önce aradığı penaltı, kendini orada uzun süre yerde bırakması, sonra topun dışarı atılması, hemen bir dakika sonra Galatasaray'ın bulması. Hani bunlar e, güzel durmuyor. Beşiktaş derbisinde de aynı şey yaşanmıştı. Orada da Emirhan'a, yani rakip stopere sarı kart göstermeye çalışıyor Osimhen. Buna çaba da sarf ediyor ve bunun da karşılığını şu ana kadar alıyor açıkçası. Ama Galatasaray baktığında üç sezondur kazanmaya da devam ediyor. Son üç sezonda on maçta dokuz galibiyet, bir beraberlikle sezonu açıyor Galatasaray. Bu da önemli bir başarı. Ama bu maç ne olursa olsun o kırmızı kart kararıyla hatırlanacak. E bu da Galatasaray'ın belki de zaferine gölge düşüren bir an oluyor. Troy filminde de vardı. Achilles'le kavga ediyordu. Orada taşa takılıyordu. E, orada niye saldırmıyorsun diyordu. Zaferime gölge düşürmek istemiyorum. Yani bu pozisyonlarda Galatasaray'ın aslında başarısına gölge düşüren anlar oluyor bence.
Abi birazcık da bireysel performanslara girmek istiyorum. Aslında maçın başrolü maçın hakemi Oğuzhan Çakır oldu ama Okan Buruk da Süper Lig'de yüzüncü galibiyetine ulaştı. Onun için de birkaç cümle alayım senden.
Tebrik ediyorum tabii ki Okan Hoca'yı. Önemli bir başarı elde etti. Yani çok kısa sürede Süper Lig tarihinde yüz galibiyete ulaşan ilk teknik direktör oldu. Bu anlamda kendisini tebrik ediyorum. Bu sene de şampiyonluğun en büyük favorilerinden bir tanesi ve dört yıl üst üste şampiyonluğa doğru da ilerliyor. Daha sonrası da gelecek. Ben daha önce de söyledim. Yani kariyerini bitirdiği noktada bence Süper Lig'in en fazla şampiyonluk yaşayan teknik direktörü olacak Okan Buruk. Sadece saha içini yönetmesiyle değil, saha dışı oyuncularını yönetmesiyle de bence bu başarıya ulaştığını düşünüyorum Okan Buruk'un. O anlamda tebrik etmek lazım. Tüm oyuncularını iyi değerlendiriyor. Kutluyorum o anlamda Okan Buruk'u. Sadece bence Okan Buruk döneminde pek alışık olmadığımız bir şey gördük bence. İlk kez oyuncusundan yana bir karar almadı bence.
Barış Alper Yılmaz'ı kırk altıncı dakikada çıkararak.
Onunla ilgili bir şey eklemek istiyorum abi bu arada. Ee, medyada hani yansıdı mı bilmiyorum ama bence orada Barış Alper'in aslında ıslıklanmasını engellemek için bir değişiklik olduğunu düşünüyorum ben.
Okan Hoca bence ilk kez böyle oyuncusuna yakın bir e, karar şöyle vermedi. Galatasaray'ın attığı ilk golde katkı Barış Alper Yılmaz'ın. Yani baskı ve onun baskısı sonucu gelen bir gol. Rakip on kişi kalmış. Barış ikinci yarı gol atma potansiyeli var. Bir şeyler olabilir. Ama ilk tercih Barış Alper Yılmaz olmuştu. Ama yine Mixon izleyicileri e, biliyor ki burada sana söylemiştim ben. Barış Alper'in bu olayları yaşandığında artık Barış Alper Yılmaz ilk tercih edilen isim olacak. Sané, Yunus, Barış Alper. Bu üçlüden hep ilk çıkacak Barış Alper olacak demiştim. Ve bu oldu artık. Okan Buruk'un belki ilk göz ağrısıydı Barış Alper Yılmaz, artık değil bence. Bu maçta çıkarış süreci ilk yarıda çünkü kötü bir performans sergilemiyordu bence. Barış'la taraftar arasında bir barışmayı sağlayabilecek bir olayı önüne geçtiğini düşünüyorum. İkinci yarıda çünkü rakip on kişi tam Barış'ın maçına evrilebilecekken Barış çıkarmayı tercih etti ama bunun olacağını aslında daha önce de söylemiştik.
Barış için de şuraya bağlayacağım abi. Aslında onun için olumsuz olaylardan birisi de Sané'nin yükselen performansı, Yunus'un yükselen performansı olmaya başladı. Galatasaray için iyi bir şey olsa da Barış rekabette arka sıralara düşmeye başladı.
Doğru ama mesela ilk golü de Sané yedirdi. Yani golü de Sané yedirdi baktığında.
Ama ikinci yarı çok iyi bir performans izledik aslında Sané'den.
Evet, ikinci yarı daha iyi bir Sané vardı.
Ha, bir sorum daha var aslında Galatasaray'da. Olumsuz son bir şeye değinip sonrasında da iyi performanslara değineceğim. Bu sezon izlediğimiz kadarıyla bence Davinson Sanchez'in geçen seneden daha düşük bir performans gösterdiğini düşünüyorum. Çok fazla hata yapıyor. Daha sık hatalar yapıyor aslında. Ve Trabzon maçında da cezalı.
Evet, Beşiktaş maçında kırmızı kart gördü. Trabzonspor maçında cezalı durumda. Sanchez'e ters gelen takımlar veya oyuncular oluyor. Galatasaray'ı savunma anlamında zorlayan takımlar genelde zaten Sanchez'in de zorlandığı maçlar oluyor. Ligin genelinde zaten bunu çok fazla yaşamıyor Galatasaray. Beşiktaş maçında da aynı problemi yaşamıştı. Biraz onun üzerine oynuyor artık takımlar. Bir de Abdülkerim daha ağır bir oyuncu olduğu için o son oyuncuyla genelde Sanchez karşı karşıya kalıyor. Ve Sanchez o baş başa da da yiyebiliyorsun artık orada o çalımı. Hala bence ligin en iyi savunmacılarından bir tanesi. Zaman zaman form düşüklüğü de yaşasa da fazla kart görüyor bu sene. Ee, onun da etkisi var. Çünkü baktığında bir kırmızı kart cezası var. Bir de bak dört sarıdan daha onuncu haftada dört sarıdan bir de sarı kart cezası duruma düştü. Burada Galatasaray'ın biraz daha risk alma durumu, savunmasının geçen sezona göre daha oturmamış olması E, bu etkenler de biraz Sanchez'in durumunu etkiliyor diye düşünüyorum. Bir de şu gerçek de var. Şampiyonlar Ligi çok yoğun tempo, lig, Şampiyonlar Ligi, o da biraz etkiliyor bence. Bir de hata yaptığı maçlar Beşiktaş, Göztepe. Yani diğer maçlarda öyle çok hatası yok aslında.
Daha, daha çok atletizmi yüksek takımlara karşı Süper Lig'de zorlanıyor Davinson Sanchez.
Evet. Mesela yine Romulo da çok zorlamıştı.
Çok zorlamıştı. Hatta onun geldiği noktadan Rafa Silva'nın golüne benzer bir gol de oradan gelmişti.
Hı hı.
O gollerin benzerini birebir savunmada çok başaramıyor Davinson Sanchez.
Evet. Vallahi Göztepe'yi bu arada tebrik edelim.
Çok tebrik hak ediyor bence de.
Yani tebriği hak ediyorlar. Çok güzel ilerliyorlar. Göztepe, Samsun gibi takımların bu ligde daha fazla olması gerekiyor ama hakem arkadaşlarımızın da daha dengeli maçlar yönetmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Son olarak da abi Galatasaray'da Gabriel Sara'nın performansına değinmek istiyorum. Aslında ilk yarı baktığım kadarıyla sosyal medyada da benim izlediğim kadarıyla da benim nezdimce de e, eleştiriliyordu. Çok iyi bir performans göstermiyordu ama ikinci yarı bambaşka bir Sara izledik.
Vallahi
Ve çok da güzel aslında kilit paslar attığını gördük. Gol de attı.
E, Galatasaray'da Yunus da eleştiriliyor. Yunus da Şampiyonlar Ligi'nde gol attı. Bu ligde de performansı var. Yani Galatasaray taraftarını tatmin etmek çok kolay değil. Diğer takımlarda evet ufak kıvılcımlar belki memnun edici olabiliyor ama Galatasaray işte üç yıl üst üste gelen şampiyonluk. Avrupa'da önemli maçlar. Yani takımın kalite ve seviyesi de arttığı için taraftarın da beklentisi çok yüksek ve bunu memnun etmek de çok kolay değil. Yani Galatasaray'da ayakta kalabilmek için her hafta, her e, saniye aynı mücadeleyi, aynı seviyeyi göstermen gerekiyor. Ya bir haftacık sarsılmana e, izin vermiyor Galatasaray taraftarı. Ya Icardi bile çok fazla sorgulanır hale geldi gördüğüm kadarıyla sosyal medyada. altı golü var ligde. Öyle moralsiz, öyle şöyle böyle diyorsun, altı golü var. Herkes ligde yırtınıyor. E, Osimhen'in kaç golü var ligde?
üç golü var Süper Lig'de.
Bak yani Icardi altı golde. Yani şöyle böyle diyorsun ama sana altı golü attı. Bugün diğer takımların forvetlerinin bu kadar golü yok. Onuachu'yu ayırıyorum. Yani o yüzden Icardi, daha önce de söylemiştim ben. Gelecek sezon ikinci rolü kabul eder, maaşında da indirime giderse ben Galatasaray'ın yerinde olsam Icardi ile devam ederim. Ama yani dönüp dolaşıp şimdi biz bu kadar yorum yapıyoruz. İzleyenlerimiz diyecek ki işte kırmızı kart. Ama ligimizin standartı da bu. Trabzonspor Fenerbahçe maçında Onuachu'nun dirseği ikinci gol. Ya bazen maç içinde işte takdir hakları çok fazla oluyor. O pozisyonsuz bu maçı konuşmak zor ama belki futbolda bu kuralla ilgili bir değişikliğe gidilebilir. Yani futbol mücadele oyunu, yani bu kadar da acayip, yani şu bak şu olmadıktan sonra yani şurayla biraz el mel çarpacak, yani elin şuraya çarpması, bu Galatasaray'ın rakibinin on kişi kalması veya Onuachu'nun golünün iptal olması değil veya Barış Alper'e verilen penaltı değil. Barış Alper'deki pozisyon farklı bu arada. O bir şeyde değil yani Szoboszlai'nin eli daha uzuyordu. Farklı bir pozisyonda da ama futbolda belki de bu kuralın güncellenmesi gerekiyor. Yani futbol biraz daha mücadele isteyen bir oyun. Yani şu dirsek değilse iş, ya biraz el kol çarpar yani. Yani çok basketbola döndü bu anlamda futbol. Yani mücadeleye izin yok. Yani şimdi e, pozisyonu tekrar anlatırsak şimdi Osimhen geliyor böyle yapıyor. E, oyuncu da o zaman her darbeyi yiyen bıraksın kendini. Ya bunu kullanmaya itiyorsun sen kurallarda. Ya futbolcu faulü göstersin abi. Futbol eskisi kadar zevk vermiyor. Vermez tabii yani. Çatır çutur faul göremiyoruz. Bir, bir hani burs mücadele göremiyoruz. Çünkü futbol şu an futbolculara rol yapın diyor kuralları itibariyle. Sen darbeyi aldın mı? Göster abi. Göstermiyorsan enayisin. Galatasaray Göztepe maçında yaşanan olay tam olarak bu. Göztepe'li oyuncu niyet ediyor oynamaya. Osimhen'den darbeyi yiyor. Oynamaya devam ediyor. Halbuki darbeyi yediğinde ah dese hakem hiç bakmayacak bile, düğüt faul verecek. Tam dönüyor, sonrasında kolu çarpıyor. İkinci sarı. Kural ikinci sarı diyor ama bu olmamalı futbol. Ben bak bu pozisyon için değerlendirmiyorum. Genel olarak hepimizin seyir zevki olarak için değerlendiriyorum. Eğer şu değilse, yani dirseğin şurasıyla şak diye vuruyorsa at zaten direkt. Ama her hava topunda elin şurasını suratına çarpmasına sarı çıkmamalı artık yani. Futbolda genel olarak bu kuralın değişmesi gerekiyor. Çünkü böyle tamamen bütün oyuncular havada bir temas alsın, hop. Ya aynısı işte Fenerbahçe Trabzonspor maçında Skriniar'ın pozisyonu. Normal bir mücadele ama üzerine geldiği için Skriniar kendi bıraktı. Hop, ondan sonra gol iptali oldu. Ya futbol biraz daha mücadele görsek daha keyifli hale gelmez miyiz? Ama biz hakemlerimizin de standartı böyle. Rol yap diyoruz futbolculara. E futbolcuların birçoğu da rol yapıyorlar yani. Tamamen mücadele etmek yerine hakemden faulü nasıl alırım diye oynanıyor futbol artık. O yüzden de biz futbol maçlarında genelde sıkılıyoruz. Yani bu gerçek. Çünkü şu, kimse adalet istemiyor. Herkes kendine aman bana olsun bana olsun. Bugün tam tersi pozisyon olsun. Fenerbahçe maçında rakip böyle on kişi kalsın. Galatasaraylılar isyan eder. Bugün Galatasaraylılar haklı buluyor. Fenerbahçe e, maçında Onuachu gol iptali tam tersi olsa, Galatasaray maçında iptal olsa, cumartesi günü aynı gol iptali olsun. Bu sefer Fenerbahçeliler isyan edecek. Çünkü kimse adalet beklemiyor. Herkes hani bana hani bana diyor. Bu, bu yüzden de futbolumuz tamamen futbolcuların, gelen yabancıların da kısa süre alıştığı hakemi kandırma üzerine, aman mücadele etmeyeyim, faulü göstereyim üzerine bir doksan dakika izliyoruz.
Abi maçın ardından Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran'ın da abi bu pozisyonla ilgili açıklaması oldu. O da bugün olanları Türkiye, bütün Türkiye izledi. Benim en gurur duyduğum şeylerden birisi bizim hiçbir futbolcumuzun dokunulmazlığı yok. Olamaz da biz Fenerbahçeliyiz, biz sahaya çıkarız. Kanımızın son damlasına kadar mücadele ederiz, yeneriz, yeniliriz ama biz hak yemeyiz dedi.
E, bu açıklamayı Fenerbahçe maçında böyle bir pozisyon yaşandığında başında Saadettin Saran'ı değiştir, Dursun Özbek'i koy, aynı açıklamayı yapacak. Ya çünkü az önce söylediğim olay, kimse gerçekten <laughs> adalet beklemiyor. Herkes taraftarını memnun etmek üzerine açıklamalar yapıyor. E, isyan ediyor. Bak, Galatasaray Göztepe maçını izleyen rakip taraftarların herkes isyan eder. Bu futbol gerçeği. Fenerbahçe Trabzonspor maçını da izlerken diğer rakip taraftarları isyan eder. Bu, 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 bu. Kimseyi de memnun edemezsin yani. Ama ben çok uzun zamandır söylüyorum. Bu ligde hakemler aman Galatasaray ile Fenerbahçe benim yönettiğim maçta puan kaybetmesin diye maç yönetiyorlar bence. Ha, bunu Galatasaray ve Fenerbahçe taraftarları kabul etmeyecektir muhtemelen. Ben biraz o şekilde olduğunu düşünüyorum. Yani puan durumuna göre, duruma göre maç yönetiliyor bu ligde.
Fenerbahçe'de Gaziantep deplasmanında bu akşam abi mücadele edecek.
Zor maç Tedesco açısından. E, hafta içi iyi bir Stuttgart galibiyeti. Formda Burak Yılmaz'la birlikte çok iyi bir çıkış yakalayan bir Gaziantep var. E, zor bir maç olacak. Fenerbahçe artık her maçını kazanmak zorunda. Hele Galatasaray'ın kazandığı haftada mecbur kazanmaya. Tedesco açısından kritik hafta. Hem önce Gaziantep deplasmanı, sonrasında Beşiktaş deplasmanı. Fenerbahçe'nin bu sezon neler yapabileceğini göstereceği bir iki hafta olacak. Tedesco'nun da geleceğini belirleneceği bir iki hafta olacak bence.
Aslında Beşiktaş'a da sık sık eleştiriyorsun. Kasımpaşa deplasmanında da kaybedilen iki puan, Beşiktaş bir birlik sonuçla Kasımpaşa'dan ayrıldı.
Ya Beşiktaş'ta e, sorunun teknik direktör olmadığını ben çok önceleri de söylüyordum. Ya Beşiktaş'ta çok genel bir problem var. Beşiktaş çok uzun zamandır kötü yönetiliyor. Ve Beşiktaş para harcayarak bu halde. Geçen sezon Kasım'da havlu atan takım Ekim'de havlu attı. Beşiktaş'ın bu kadrosu ama onuncu haftada on bir puan fark yiyecek bir kadroda değil.
Daha kötülüğüyle şampiyon olmuşlu olduğunu konuştuk zaten.
Yani şimdi şunu söyleyeyim. Sergen Yalçın bir Beşiktaş efsanesi ve Beşiktaş'a geri dönüş hikayesi şuydu. Tabii ki taktiksel oyun zekasıyla yapacakları farklı ama oyunculara tekrardan Beşiktaş'ta oynadığını hatırlatacak. Tekrardan oyunculara o özgüveni aşılaması beklenen isimdi Sergen Yalçın. Ama bence Sergen Yalçın her açıklamasıyla oyuncularına özgüven getirmektense bence oyuncularını biraz moralmen geriye götürdü. Yani bu kadroyla olmaz, şununla olmaz. Ya takımın en iyi oyuncularından Rafa Silva'ya bu maç öncesi zaten formsuz. Ya formsuz denilen Rafa Kayseri'de üç attı. Kocaeli'de ilk golü attı. Gençler Birliği maçında asisti yaptı. Galatasaray maçında kırmızı kartı aldırdı.
Az kalsın da galibiyet golünü atıyordu.
Yani atsa. Ama e şimdi bunu demenin bir anlamı yok ki. Rafa bizim için değerli bir oyuncu.
Geri dönmesini bekliyoruz. Haftaya Fenerbahçe derbisi var. Yani her oyuncusunu geriye götürecek açıklamalar yapıyor Sergen Hoca. Biliyorduk zaten biz, evet Beşiktaş bu senede e, şampiyonluk yarışında zor olur. Ama Sergen Yalçın'ın gelme sebebi camiayı moral, motivasyonu kendine özgü özgüveniyle ayağa kaldırmasıydı. Ama Sergen Hoca tam tersini tercih etti. Hep kötü tabloyu çizdi ya. Hocam kabul, bunu biliyoruz. Ama senden beklentimiz bu oyuncuları biraz ayağa kaldırmandı. Ama sen oyuncuların yüzüne devamlı kötü olduklarını anlatıyorsun. Ya bu insanoğlu bu yani. Ayağa kalkamaz böyle bir insan. Ya biraz daha oyunculara özgüven aşılamasını beklerdim. Yani bir de çok bu kadar kırılgan bir büyük takım olmaz. Oyunculara da oradan kızıyorum. Ya Gençler Birliği maçı öne geçiyorsun. Bu maç öne geçiyorsun. Tamam, bir penaltı kaçtı. Sonrasında bir şey yok yani. Tam kaçan pozisyonlar da var. Bak, kaybedilen beş puan. Ekle başka bir noktaya getiriyor seni. Ama sonuca baktığında Beşiktaş her sezon ama her sezon daha fazla para harcayarak daha kötüye gidiyor. Kasım'da havlu atmıyor, Ekim'de havlu atıyor. Ama bu sadece oyuncu, başkan, teknik direktör problemi değil. Doğru kadro kurulma, herkes şöyle diyor. Ya Beşiktaş'ın kadrosu da. Beşiktaş'ın kadrosu on maçta on bir puan fark yiyecek kadroda değil. Kimse kusura bakmasın. Ben Sergen Hoca'nın da devamlı kadroyu kötülemesini çok anlam veremiyorum. Ya bu kadroyu bilerek gelindi. Bu kadro biraz daha ayağa kaldırılabilirdi. Şimdi Gençler Birliği ile Kasımpaşa maçlarını kazanmayacak bir kadro mu bu kadro? E ya kazansan zaten altı puan fark var.
N'Sakala'yla da şampiyon oluyordu yani. Orada da Sergen Yalçın vardı.
Ya o başka bir havaya giriyorsun orada. Vallahi N'Sakala şu anki beklerin hepsinden iyi bir kere de. Wellington şu anki stoperlerden iyi. Kimse kusura bakmasın. Ya Beşiktaş'ın o kadrosu da bak herkes onunla bununla oldu deniyor. Rozier gibi sağ bek uzun zamandır lige gelmedi. Vida gibi stoperi Beşiktaş ayrıldığından beri bulamadı. Wellington şu anki stoperlerden iyi. N'Sakala şu anki sol beklerden iyi. Rıdvan o zaman bir çıkış yakalamış. Atiba gibi bir orta sahayı Beşiktaş bulamamış. Josef de Souza gibi bir ön liberoyu gittiğinden beri arıyor. Josef de Souza'dan bu yana bu ligde en iyi ön libero performansı gösteren tek isim var, Torreira. Sağ tarafta bir ligi domine eden Ghezzal. Sol tarafta o sezon yirmi küsür gol atmış Larin. Artı Ljajic'i, Oğuzhan'ı, Mensah'ı. Önde de Abubakar. O kadro öyle herkesin bahsettiği kadar da kötü bir kadro değil. Son dönem yaşadığı zorluklarla o kadro şey hatırlanıyor. O kadro o kadar da kötü bir kadro değildi. Ben şu anki kadronun da o kadar kötü olduğunu düşünmüyorum. Savunma dörtlü ve kaleci felaket. Beşiktaş'ın kalecisi yok.
Bak Beşiktaş'ın kalesinde bu sezon ben dursam aynısı olurdu. Veya e, Beşiktaş'ın semtinden herhangi birini koy aynısı olurdu abi. Zaten kaleye gelen topların hepsi gol oluyor Beşiktaş'ta. Ben kurtarış hatırlamıyorum bu sene. Ya bir fark yok yani kaleci olmasıyla olma yani Pancu kaleye geçmiş ha geçmiş yani. Kaleci yok Beşiktaş. Bu maçta da Kasımpaşa maçında da yenmeyecek gol gol oldu. Ha öyle bir senaryo ki penaltı kaçıyor, dönüyorsun. iki sıfır lay lay lom olacak maç bir bir bitiyor. Yani dönüp dolaşırsak maç önü Rafa açıklaması Sergen Hoca göreceğiz cumartesi ne olacağından çok olumsuz açıklamalara dönmüş durumda. En zor anında bile camiayı ayağa kaldırmasını bilen açıklamalar yapardı Sergen Yalçın. Tekrar göreve geldiğinde de Sergen Hoca bunu yapar, oyunculara bunu hatırlatır diyordu. Ama Sergen Hoca her açıklamasıyla oyuncularını motive etmektense daha da geriye götürüyor bence. Takımın en iyi performans sergileyen isimlerinden birisi Rafa. Şu an camiada taraftarın önüne atıldı. Ve önünde Fenerbahçe derbisi var. Ve saydım istatistiklerini Rafa'nın. Tamam olmayacak etmeyecek ama Sergen Hoca'ya soruyorum. Ya bu kadro on bir puan fark yiyecek kadro mu? O kadar da değil. O kadar da değil. Tamam savunma attı, kaleci kötü ama ön tarafı da o kadar değil. Şu an şu yorumu yapamıyoruz. Gençler Birliği maçını ve Kasımpaşa maçını Beşiktaş kazanmış olsa, yani bu iki maçı kazanmış olsa arka direk Larin out, Cengiz in yapacağız. Yapamıyoruz. Niye? Çünkü bir şey ifade etmiyor bu. Bu yani Beşiktaş'ın durumu kolay değil. Yani biraz Serdal Adalı Başkan'ın da yani evet olacaktan farklı bir şey yapması lazım. Yani geldiği noktada artık Kasım'da havlu atmayacak Beşiktaş noktasından Ekim'de havlu atıldı. Yani Kasım ikide Fenerbahçe maçı var. O maçı kaybettiğinden geçmiş olsun. Zaten Beşiktaş o maçı kazansa da bir şey olacağı yok. Ama Beşiktaş'ı da en büyük tehlikeyi söylüyorum. Bakın hedefsiz bırakmayın. Lig ikinciliği deyin, Türkiye Kupası deyin. Yoksa bu sezonlar bitmiyor Beşiktaş adına. Yani lig ikinciliği de değerli. Ha ama bu puanlar kaybedildikten sonra. E şimdi bak Burak Hoca bir imza attı. Fatih Hoca öyle böyle imza attı. Bak Trabzonspor. Yani Trabzonspor'un kadrosu Beşiktaş'tan çok mu üstün yani? Ama bak öyle ödevi kazanmasını biliyor. Gençler Birliği Kasımpaşa maçlarını kazansa Sergen Hoca'da tehlike şu. Motivasyonunu kaybederse sıkıntı. Bence taraftara gittiği an istediğinizi yapayım demesi o. Ama hocam senin daha bu camiayı ayağa kaldıracak açıklamalar yapman gerektiğini düşünüyorum. Sergen Hoca Yani hiç Beşiktaş camiasını tanımıyormuş gibi davranıyor. Yani yabancı hocalardan şu açıklamayı dinleriz. Yani onun zaten buraya gelme amacı camiayı havaya kaldırmaktı. Ama şu ana kadar olmaz, bu sene olmaz, şu var, çok beklenecek mi? Abi tamam da zaten sen camiaya kısa sürede şok etkisi yaratman için geldin. Ve devamlı bir kötüleme var. Bunu bir toparlaması gerektiğini düşünüyorum. Ha, şimdi bir derbi var, kazanılacak. Yine Beşiktaş o derbiye takılmaması lazım. Yani Beşiktaş sadece derbiye motive olan bir takım haline geldi. Bu çok tehlikeli. Diğer maçlarda sıfır konsantrasyon, derbide bir herkes bir havaya giriyor. Yani e, yönetime de sesleniyorum. Derbide ekstra prim varsa iptal edin. Gerçekten bu takımına derbiye prim falan vermeyin yani. Diğer maçlara prim verin. Derbide prim verilmesin ya bu takıma. Çünkü zaten derbide motive oluyorlar. Bu maçlara verin ekstra primleri.
Abi oyun bölümümüze de geçelim istiyorsan. Bu haftaki oyunumuz aslında oynat yedekle sata benziyor ama ben sana üç oyuncu sayacağım. Bunların aralarından en iyisine bir diyeceksin. Aralarından en az iyi olduğunu düşündüğüne de üç diyeceksin. bir iki üç sıralayacağız. Sneijder, Hagi, Sane. İstediğin şekilde değerlendirebilirsin. Bu tamamen sana bırakıyorum.
Hagi bir, Sneijder iki, Sane üç.
Alex Okocha, Anelka.
Yani genel uluslararası şeye bakarsan Anelka bir, Okocha iki, Alex üç. Ama Süper Lig'de bize olan etkisi insanların bildiği şekilde Alex bir, Okocha iki, Anelka üç.
Rafa Silva, Quaresma, Pascal Nouma.
Quaresma bir, Pascal iki, Rafa üç. Rafa, Quaresma ve Pascal'ın oynadığı takımlarda oynasa ama çok biri bayağı garantileyebilirdi yani.
Osimhen, Drogba, Icardi.
Burada da genel ve Süper Lig ayıracağım. Genele bakarsan Drogba bir, Icardi iki, Osimhen üç. Süper Lig etkisine bakarsam Icardi bir, Osimhen iki, Drogba üç.
Musa Sow, Pierre Van Hooijdonk, Daniel Guiza.
Yani Pierre Van Hooijdonk bir, Musa Sow iki, Guiza üç.
Negredo, Aboubakar, Mario Gomez.
Mario Gomez bir, Aboubakar iki, Negredo üç.
Ağzına sağlık abi.
Teşekkür ederim.
Sizin de yorumlarınızı hem Reels'a hem de YouTube'a bekliyoruz. Programın sonuna geldik. Her şeyi çok güzel anlattın abi. Ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Sky Spor'a abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.